Öldür lan. Bu kadar.
Leş var sende.
12.
12 de bende var. 24 leş. Duvar dibinde. Baydım. Köşede. Tamam. Bu da bot gibi ya. Bot. Bot. Bot da değil gibi. Çözemedim. <laughs> Yani yapay zeka. Oğlum. Evde bir tanesi de arkada sanki. Arkada gördüm. Aldım bunu. Kaç tane devirdik böyle baksana şu.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Sistem bir şey görünmüyor şu anda.
Yön almadı biliyor musun? Yön almadı.
Doğrudur. Buralarda bak adamlar var muhtemelen. Sakın durma hacı burada da. Bak hemen sen.
Ben ya şey al.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Ay ananı sikeyim. Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni.
Geliyor o. Ben bakıyorum ona, dur. Yere yattım. Önümüzden geliyor. Sağda.
Tamam.
Bomba attı. Sisle gel.
Şu Kayan şu DZR'yi al.
Sisle gel. Hacı alacağım da şu adam geliyor. Alırken öldürür bak. Dikkat et. Geliyor.
Gel. Bin arabaya, bin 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 bin.
Yürü yürü. Yürü yürü. Aldık kaskı. Nereye gideceğiz?
Şeyi alamadım ya. Oğlum AVM'nin mermilerini alamadım ya.
Hacı yapacak bir şey yok. Bir drop daha düşüyor bak. Çok uzaksın yalnız dostum bak. Ben de alan dışıyım.
Tamam biliyorum biliyorum.
Birisi çatıda. Aa, bunu bitirdim.
Bunu bitirdim. Aşağı atlıyorum.
Atla. Gel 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 gel. Bir kişi kaldı Kayahan.
Aman ölmeyek.
Şurada Kayahan, şu açıda.
Marked a location.
Tamam. Arabaya bindi. Arabaya bindi.
Hangi arabaya bindi oğlum?
Geliyor geliyor geliyor.
Help!
Bu ölüyor. Öldür öldür. Ölüyor bu ibne. Öldür lan. Bu kadar. Bir mermi kalmıştı biliyor musun? Bir mermi daha yese düşüyordu. Ezdi beni.
Yere yattı. <laughs> Yere yattı öyle şey oldu salak.
Ha, yere yattı. Teslim oldu zaten. Teslim oldu resmen.
<laughs> Kaç leş aldık toplam? Kaç leş var sende?
12.
12 de bende var. 24 leş.